Bir dakika. Herkese merhabalar. Artvin merkeze bağlı Alabalık köyünün e, en yukarısındayız ama burası Alabalık köyüne ait bir yer değil. Aynı vadi içerisinde olmasına rağmen burası Şavşat ilçesine bağlı Maden Köyü'nün, yani Bazgiret'in Çermik Mahallesi. Bu arkamda görmüş olduğunuz bina ise ahşaptan bir okul. Yıllar önce burada öğrenciler e, eğitim görüyorlardı. Ama malumunuz köylerdeki bütün okulların kapanmasıyla birlikte bu okulda e, o durumdan nasibini alan e, okullardan bir tanesi. Ama ilginç olan şu, yörenin mimarisine uygun şekilde gördüğünüz gibi ahşaptan e, inşa edilmiş ve içerisini bilmiyorum ama muhtemelen iki sınıflı bir e, ilk, ilkokul burası, ilköğretim okulu. Kim bilir buradan kimler e, kimler buralarda ders gördü, kimler okudu, e, kimler bugün ülkemizde e, nerelerde ve ne iş yapıyorlar. Gerçekten çok hoş bir yer. E, o ahşap otantik yapısıyla çok enteresan bir okul binası burası. E, Türkiye'mizin değişik yerlerinde belki daha farklı okul binaları, yapıları vardır ama bu da e, onlardan en ilginçlerinden bir tanesi burası.